Al sana.
Türk milleti de.
Arkadaşlar buradaki arkadaşlar.
Lan şey yakacaksın şeyi.
Ne suratıma bakmıyorsun ya?
Suratına bak, çekiyormuş.
Hocam arkanda semaver var.
Hülya için ne diyorsunuz? Hülya için ne diyorsunuz?
Bir akşamüstü gidelim.
Olur. Ha?
Lazım da benim vaktim.
Niye?
Benim misafirim geliyor.
Bu cuma akşamı olmasın mı? Mustafa abi, nerede yapalım geceyi?
Benim yarın
O zaman iptal.
Hilton olur mu?
Cuma var.
Geceyi ben Mustafa abi geceyi Mustafa abi gecenizi ben düzenleyeceğim.
Hepsinden güzel
Organizatörü ben olacağım.
Oldu mu? Verdim dilekçeyi.
Ya. Veriyor.
Mustafa Bey bunları atacağım mı?
Arkadaşı çek arkadaşı. Arkadaşı söylediklerini çek hocam.
Bizim kaybolacak adam nerede ya?
Cemil abi burada.
Evet, görüşlerinizi al alabilir miyiz? Mehmet Ali Bey.
Mustafa abi yanma ha. Kısmetse inşallah olur yani.
Evet.
Neyi, ne konuda? Cemil arkadaşımızı özleyeceğiz.
Bizim bardaklar
Artı Hülya Hanım'ı özleyeceğiz.
Kanca abi tutuşacaksın şimdi orada bak.
Cemil abi. Abi.
Evet Cemil Hocam, duygularınızı alabilir miyim?
Abi e, hem mutluyum hem üzüntülüyüm. Sizin gibi güzel insanlarla birlikte olmaktan ve onlardan ayrılmaktan. Ne diyeyim yani? Vallahi ocağınız da çok iyi yanıyor ha.
Ben gece girdim sıcakta yatamadım. Mustafa Kanca'ya bol rakılı bir gece.
Evet Hülya Hanım, bir görüşlerinizi alayım.
Çalışmaktan
Yok İnşallah bir gün bir yerde karşılaşırız
İlk plaketimi aldım. Teşekkürler hepinize.
Biz de size teşekkür ederiz. Gittiğiniz yerlerde bizi hatırlarsınız inşallah.
Mustafa abiciğim, rakı, beyaz kırmızı şarap ne olsun gecemizde?
Kız bu da var ya.
Mustafa Bey, siz emekli olacak mısınız?
Ben Evet, oluyoruz.
Şimdi emekli olacaksınız ama e, yani okuldan ayrı ilişkinizi kesmeyin. Siz fotoğrafçılık kulübünüzde devam edin.
Yine buralarda.
Biz emekli olacağız seneye. Hep birlikte bizi eğlendireceğiz.
YouTube değil mi?